Ekmek yok yani. Halkımız zayıflasın. Biz böyle iyi, iyiyiz ya, çok iyiyiz aslında.
Bu fiyatları Amerika'ya, İsrail'e, para, Türkiye'deki satılmış e, para babalarına sormak lazım.
Kime sorsan aynı cevap verir ama kimse memnun değil ki. Memnun diyen de zaten yalan söylüyordur.
Memnun değilim dersem hapse atılıyorum. Öyle bir <laughs> durum var şu an.
Alamıyorsun. Niye yalan söyleyeyim? Ancak mı zor alıyorum ben oğlum. Allah yardımcımız olsun.
Bugün sizlerle beraber Derin T V ekibi olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Karabük halkına gündeme dair sorular sorduk. Bakalım düşünceleri neler? Yağ fiyatları bildiğiniz gibi çok uçtu. Yani çok uç noktalarda. Bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şu an aşırı fiyatlar. Normal değil yani. Normal olmasını söyleyen, normal olduğunu söyleyen de bana göre cahil kesim. Herhangi bir bilgisi yok. Ne savaş olsun, ne politik olaylar olsun. Hani insanların ekmek almasını, eve ekmek almasını engellememeli. Ki yaşadığımız ülkede öyle savaşın ortasında bir ülke değil. Tamam, terör olayları var, işte mülteci sorunları var. Ama yine de bir savaş ülkesinde değiliz burada. Hani insanlar bunun farkında olması gerekiyor. Bu yüzden tepkisini koyması gerekiyor her açıdan.
Gerçekten son bir hafta on gün içinde veya unda olsun yağda olsun bir yükseliş var. Tabii bu ister istemez e, halkın bütçesini etkiliyor. Yani bu işe bir an önce çözüm bulunması gerekiyor. Tabii bu işte savaşın da mutlaka bir etkisi vardır. Hakkımızda hayırlısı.
İsmail Sezer adım. elli senedir yurt dışındayım. Ee, bu fiyatları Amerika'ya, İsrail'e, para, Türkiye'deki satılmış e, para babalarına sormak lazım. Garibanların bir suçu yok. Onlar işte marketçiyle gider kavga eder. Efendim, omaya zam geldiği zaman gider marketçiyle kavga eder. Ama Yahudinin omaya ne kadar zam yaptığını bilmez.
Olan alıyor da olamayan, parası olan alıyor, olmayan da biraz bayağı bir şey yapıyor yani, zorlanıyor.
Hakkında zaten yağları hükümet engelliyor. Stok yapıyorlar. Hükümet yandaşları yapıyor. Ben bir, kilo, bir kilo yağ aldım, kırk lira para verdim, kırk beş lira para verdim. Hiçbir şey alınmıyor. Meyveler aynen. Pahalı, çok pahalı. Elma on beş lira, on altı lira olur mu ya? Hepsi var.
Hükümet her şey bal gösteriyor, iyi gidiyor diyor. Halbuki hiç alakası yok. İş gücü yalan, dolandırıcılık, başka bir şey yok yani.
Yani ben yağ falan bulamadım yani. Fiyatı yazıyor ama yağın kendisi yok.
Yani altın alabiliyoruz ama yağ alamıyoruz. Öyle bir fiyatlar var şu an.
Vallahi düşecek diye tahmin ediyoruz da inşallah düşecek. Düşmezse kimse yağ alamayacak. Mesela ben alamıyorum şu an.
Düşüncelerim bugün asgari ücretle veya daha altında çalışan, ben bir emekliyim. Elbette ki iki karı koca olarak ben sıkıntı yaşıyorsam, doğru mu? Sıkıntı yaşıyorsam diyelim ki sizin gibi gençler veya diğer bu düşük ücret, asgari ücretin altında, zaten asgari ücrette ele şey etti yani, bitti. Yani vermeden zam geldi her şeye. Ha, dünyada var bu kriz. Bunu da kabul etmek lazım. Bunu da göz önüne almak lazım. Rusya'da savaş var. E, akaryakıtı dışarıdan alıyoruz. Yani burada e, elbette ki hükümetimizin de tutarsız zamanı oluyor ama e, tabii demek ki bu bu kadar yönetiliyor. Ben buna şeyim ama ne olursa olsun millet olmazsa devlet olmaz. Devlet olmazsa millet olmaz. E, tabii ki millet, devletimiz millete bu refahı sağlamaya çalışıyor, çalışıyor ama ne kadar çalışsa da yeterli olmuyor. Demek ki kökenine tabii ben siyasi olarak inemiyorum. Nereden ileri geliyor ama ortada bir gerçek var ki petrol dışarıdan geliyor, doğalgaz dışarıdan geliyor ama zeytinyağı, e, zeytinyağı bizim ülkemizde üretilen bir durum. E, tarımsal e, şeye katkı vermeyince devlet fazla, e, herkes ne yapıyor o zaman? E, hazır alıyoruz hepimiz de. E, hazırın arkası ne zaman gelir? Biter tabii bir gün olur. Arkasından ekeceksin, biçeceksin, şu yapacaksın, bu yapacaksın. E, ondan sonrası da bu duruma geliyor.
<laughs> Ayçiçek yağı. Tabii o çok büyük sorun. Ya bin dokuz yüzlerde bu yağ kuyrukları falan filan vardı. Bunlar yine gündeme geldi. Tekrar yağ kuyruklu olmaya hemen hemen başlamak üzere. Bugün gördüm ekmek kuyrukları oluşmaya başladı. Yani yağ kuyrukları oluşması da çok uzun bir zaman alacağını sanmıyorum.
Düştü, yüzde otuz düştü, otuz milyon düştü yağ fiyatları. Marketlerde şimdi.
Ee, şimdi yağ fiyatlarında bu belli bir yani politika bu. Yani zenginlerin yapmış olduğu politika. Çünkü yağ boldu. Birden yok oldu. Fiyatlandıkça yağ çıktı piyasaya, daha çok fiyatlanınca şimdi bollaştı. Yani yüz elli liradan aşağı şu anda yağ yok. Mesela yüz dokuz liraydı, yetmiş beşten yüz dokuza çıktı falan. O zamanlardan beri şu anda yüz elliye çıkınca daha çok boğallaş, yani bollaştı yani.
Alamıyoruz. Emekliyiz, kiracıyız. Çok zor.
Düzelecek. Acele etmeyeceğiz. Bu ağır ağır düzelecek.
Bu iş birden olmuyor.
beş bin ton şeyimiz var abi bizim. Ayçiçek yağı depomuz var abi. Bunlar kafalarına göre yapıyorlar zamı. Bu büyük şirketler abi. Denetlensin abi. E, büyük ağır yaptırımlar yapsınlar abi. elli lirayla yirmi lirayla olmuyor bu işler. bir trilyon iki trilyon ceza kessinler abi.
E abi beş tane diyorsun da gelmedi ki.
He?
Ya beş tane beş tır geldi ya. Nerede?
He? Abi stokçuları kapsınlar abi.
Yağlar nerede? Stokçular götürdü malı.
Garip kurabayı kapıyorlar abi.
Değil mi?
Yani devletin gücü yok mu? Var. He, yapsınlar abi yaptırımları. Büyük yaptırımlar yaparlarsa yapamazlar bu işi. Korkarlar, tırsarlar.
Nerede beş, beş ton gemi?
He.
Nerede abi? Nerede, nerede, nerede?
Zengini zengin yapıyorlar, fakiri fakir yapıyorlar. Olmaz bu. Adalet değil bu. Onun için çeki düzen versinler, haram. Bak dinimizi suistimal yapıyorlar.
Fiyatları inmesini istiyoruz. Yağ fiyatları aldı verdi. Ondan sonra çok yani çok çıktı. Aldığımız aylık yetmiyor. Ondan sonra inmesini istiyoruz.
Şöyle söyleyeyim, kendine yeten bir ülkeydik biz bir zamanlar. Yani e, hala da aslında öyle bir durum var ama yani gerçekleşmiyor. Yani yani yönetilme şeklimizden kaynaklı. yüzde seksen dışarıdan ithal edildiği için e, buğday olsun, işte e, ayçiçek, yani bunlardan dolayı Türkiye yani kendine yeten ülke olduğu halde yani yetemiyoruz yani maalesef. Yani bundan ötürü de yani yağ fiyatlarının paralel olarak bağlı olması, yani ya bunun tam olarak şey stokçulukla da pek alakası yok. yüzde onu stokçuluk olsa bile yani pahalı alan bir kesim ucuz satamaz yani. Bu böyledir yani. Bu düzen bu şekilde. Yani Türkiye'de ayçiçek yağı üretilmiş olsa, yüzde yüzü kendine yeten bir ülke olduğu halde yapılmış olsa yani bu yağ fiyatları yarı yarıyadan da fazla, yani çok makul fiyatlar olacaktır.
Daha da pahalanır. Daha da gelecek yani. Bu ülkede üretilmeyen ne varsa hepsinin üstte bire üç oldu yani. Bu e, şu an ne oluyor? Bu halka yansıyor yani. Alan ala, alamıyor. Yani marketlerde fazla satmak istemiyor zam gelecek diye. Herkesin kafasına göre bir uydurduğu bir dünya spekülasyon işler var yani memlekette.
Ee, bir tarım ülkesi olduğuna göre yağ fiyatları kara borsa olarak gidiyor bence. Yoksa fiyatlı olduğundan falan değil. Biraz da halkımızda da var. Bir, bir kilo alacak adam yirmi kilo alıyor eğer maddi durumu iyiyse. Garibanını düşünen yok.
Almıyorum. Sana yağ kullanıyorum ben de. bir lira iki lira idare ediyorsun işte.
Bir şey yok. Bundan sonra yemeklerimizi yağsız yiyeceğiz. Onun dışında yani yapacağımız hiçbir şey yok. Devletimize sesleniyorum buradan. Yani bu zamlara bir dur desin.
Zamlar yağmur gibi geliyor. E, market market geziyoruz. Ucuz şeyler arıyoruz. Yani nerede indirim o markette. Bir marketten almıyoruz hepsini. Ayrı ayrı değişik değişik marketlere bakıyoruz. Nerede indirimli varsa o marketleri geziyoruz.
Saygılar.
Siz ne düşünüyorsunuz hanımefendi peki?
Aynı ablacığım ya. Gerçekten hani kendimiz için değil mi, etrafımızdakiler için gerçekten hayat o kadar zor ki. Eşimin demesi gibi hakikaten bir aldığımız bir yarısı gün tutmuyor.
Ekmek alamıyoruz. Ya bir kilo şey yüz lira kıyma alamıyoruz. Yağları, yağ, şeker yok. Her şey pahalı. Marketlere giremiyoruz. Acımızdan öleceğiz. Ramazan da geliyor. Ne yapacağız? Pazara giremiyoruz. Pazarda aynı.